Sevgili seyircilerimiz, Fikret Hakan'la yaptığımız sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Erzurum'da Buzlar Çözülmeden filmini çekmeye uğraşıyorsunuz ve kaymakamsınız orada.
Evet.
Cevat Fehmi Başkut'un bir tiyatro oyunundan muhteşem bir film çekiyor.
Buzlar Çözülmeden.
Evet.
Ee, piyesini İstanbul Şehir Tiyatrosu'nda e, rahmetli ustamız, tiyatro ustamız e, Vasfi Rıza Zobu oynamıştı. Çok sükse yapmıştı. E, rahmetli Murat Bey e, acayip filmin sahibi. Gel bakayım, gel bakayım Karaoğlan dedi. Sor bir olabilir, sen de, de altından kalkarsın bunu dedi rahmetli. Güzel insandı çok. Allah rahmet eylesin.
Nurlar içinde yatsın.
Nejat Saydam'la yaptık. <clears throat> Gerçekten de e, tiyatrodan sinemaya adaptasyon zordur biliyorsunuz çoğu zaman.
Çok zor.
Romandan da zordur. Ama Nejat bu senaryoyu iyi kıvırdı ve iyi de çekti.
Kimse ona teatral koku var diyemedi o filmi.
Hayır, hiçbir zaman.
Tam bir sinema filmi oldu.
Hiçbir zaman.
Çok da hoş oldu.
Hiçbir zaman, evet, evet. Evet, evet.
Mekanlar çok iyi kullanılmış.
Evet.
Kar ikinci bir oyuncu gibiydi.
Özrü kabahatinden büyük. Gazi de olmasan, madalyalar da almasan, sen de bir insansın. Öteki insanlar gibi bir insan. Onlar gibi çıplak doğdun, onlar gibi ölüp aynı kefenle gömüleceksin. Peki bu başlangıçla son arasında onlar şerefli ve haysiyetli de sen niçin şerefsiz ve haysiyetsiz oluyorsun? Yoksa sahiden deli misin? Gözlerimin içine bak da öyle konuş. Evet, deliyim.
Murad'ın Türküsü. Yaşar Kemal'in bir hikayesinde. Çok güzel bir film.
Evet. Çok keyifli bir çalışma oldu orada. İnegöl'de çektik. İnegöl halkı bizi nasıl sevdi, nasıl yardımcı oldu, nasıl koşturdular. Hayatlarında ilk defa kamera görüyorlar. Hayatlarında ilk defa e, Türk sinemasının starları gelmiş. E, her türlü yardımda bulundular. Yani o insanların güzelliğini, yardımını ve dostluğunu unutamam yani.
Yılmaz Güney ile Semih Emin'in yönettiği bir film çekiyoruz.
Hmm. Korkusuzlar.
Evet.
O da Kirk Douglas'la Burt, Burt Lancaster'ın oynadığı e, bir kovboy filminin Türkiye versiyonuydu aslında.
Evet. E, yani bir film daha öyle çektiniz, Vurguncuları. The Sunday Skin Butch Cassidy e, örneğidir.
Evet.
E, Vurguncularla da Yılmaz Güney ile e, aynı filmi çektiniz yani.
Evet. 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 Evet.
E, Vurguncular daha oturaklı bir film oldu. Orada kıyafetleriniz de çok ilginç Fikret Bey. Nereden aldınız onları?
Ee, şeye gittik, e, Vakko'ya gittik. E, orada bu mu olur? Bir çıkardılar, dedik ki yeni bir kreasyonumuz bu. İşte paltosu, iç elbisesi, kravatı ve şapkasına varıncaya kadar, kaşkoluna varıncaya kadar bir takım yaptık böyle.
Kaşkol.
İkimiz de giyince bir aynaya baktık. Ya müthiş bir görüntü. Alegorik müthiş bir görüntü çıktı ortaya yani.
Ama çok hoştu gerçekten.
Çok güzeldi.
O filmde de e, Danyal Topatan Zümrüt diye bir rolü oynar. O kadar güzel oynamıştır ki e, iki dev oyuncunun arasından sıyrılmak çok zordu.
Hmm. Hmm.
Ve siz ona ön verdiniz ve sıyrılmayı sağladınız. Çok güzel bir rol ve şansıydı.
Evet, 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 evet.
Valentino desek?
Aa, evet. <laughs>
Evet, <laughs> Valentino'muz da oldunuz.
Evet. Şimdi çocukluğumuzun e, büyük starlarından bir tanesi olan Rudolf Valentino'yu hayranlıkla seyrederdik çocukken. Ama yıllar sonra onunla eşdeğer bir öyküde buluşacağımı hiç düşünemezdim. Ee, evet, Şehamet.
Evet.
Şehamet.
Orada da bir e, yabancı oyuncuyla oynarsınız.
Evet.
Sara Stefani.
Sara Stefan. Sara Stefan Belçika asıllı bir Fransız oyuncusuydu. Vallahi İrfan Ünal onu nereden bulmuş, <laughs> nereden getirmiş bilemedim. Getirdiler, biz de beraber çalıştık gerekir.
Bir sahne vardır. Siz kilisenin içine dalarsınız.
Evet.
E, Sara Stefani kollarınızı alırsınız.
Evet.
Kilise bizim burada e, bir kilise.
Ee, şeyde, e, e, şeyde Karaköy'deki Ortodoks, Ortodoks Türk Kilisesi.
Ortodoks Türk Kilisesi. Karaköy'de.
Dışı da, dışı da Paris'te Sacré-Cœur.
Kapıdan çıkınca Sacré-Cœur. <laughs>
Nasıl? Yaptığınızı beğendiniz mi?
Beni bu adamların eline bırakmayın.
Tevkifül Hatun!
Ne diyorlar?
Vaziyet kötü küçük hanım.
Peki söyle çok zengin olduğumu. Beni serbest bırakırlarsa babam onlara çok para verir. İstedikleri kadar para.
Pederül Hatun muazzam nakil. Azadül Hatun.
Mabişir ana ahit akmara.
Ne dedi?
Hayır olmaz. Biz para değil, kadının kendini istiyoruz diyor.
Anneciğim çok korkuyorum. Ne olur bir şeyler yap. Kurtar beni şu kanlı gözlü haydutların elinden.
El müsaade mükalemetil hatun.
Hı.
Efendim Türkiye'ye bir Hollywood bombardımanı oluyor o yıllarda.
Hı.
Kimler gelmiyor ki?
Oh.
Kimler gelmiyor?
Evet.
Michel Mercier, Tony Curtis.
You can't win them all.
Biz onu paralı askerler diye biliyoruz.
Paralı askerler diye biliyorsunuz. Tony Curtis, Charles Bronson, Michel Mercier ve ben.
Charles Bronson bu kadar meşhur değildi. Daha sonra çok meşhur oldu.
Evet, yani daha yeni parlamaya başlamıştı. Ondan sonra iyicene patladı.
Siz Türkiye'den özellikle seçilmiş e, en önemli rol oynayan kişisiniz.
Evet. Evet.
Film çekildi, tabii uzun sürdü. Bizim oyuncular heyecan geçiriyor. Hollywood sistemiyle film görüyorlar.
Müthiş bir şeydi.
Bambaşka.
Müthiş bir setti o set. Yani e, direktör Peter Collins'ın sonra rahmetli oldu. Çok çok güzel bir insandı. Yani bizim o ekibin içinde ezilmememiz için her türlü güzelliği gösterdi. Ee, filmin Türkiye'de oynatılmaması da bir gazetenin sete sokulmamasından dolayı duyulan bir kinden e, Türkiye aleyhine, Atatürk aleyhine film yapılıyor diye manşet atmalarından doğan bir şey oldu.
Öyle bir şey yok.
Bunun üzerine e, adamlar lanet ettiler zaten. O işten aklandılar. Ama bir daha da Türkiye'ye gelip film çekmemeye karar verdiler.
Belki doğal pilotoluğumuzu elimizden kaçırır gibi olduk.
Bizden kaçtılar, Fas'a gittiler, işte Yunanistan'a gittiler, Bulgaristan'a gittiler, Romanya'ya gittiler.
Macaristan şu anda bütün dünya filmciliğini çekiyor.
İşte Macaristan'a gittiler.
Tabii, tabii. Siz çok yorgun çıktınız bu filmden. Gideyim bir İngiltere'de dinleneyim dediniz. Ve o arada sizi arıyorlar. Hollywood'dan aramıyorsunuz. Ve sizi bulamıyorlar.
Şimdi, şimdi şöyle, ben yaz tatilini geçirmek için Türkiye'ye geldim. Benim orada personal agency'm vardı. Barry Cross. O biliyordu her şeyi. Araştırmışlar. Demiş ki birisi atmış. Demiş ki o demiş tatilini geçirmeye Kıbrıs'a gitti demiş. Halbuki ben İstanbul'dayım. İstanbul'daki telefonuma bir, bir tıklasa ben çıkacağım.
Karşısına çıkacaksınız ve French Connection başrolü oynayacaksınız.
French Connection'da başrol oynayacağım.
Sizin yerinize Gene Hackman oynadı.
Gene Hackman oynadı ve Oscar'ı aldı.
Film Oscar aldı. Gene Hackman da Oscar aldı.
Jackman o da Oscar'ı aldı.
Ah, elimizden böyle bir büyük fırsatı kaçırdık. Bizim de bir Ömer Şerif'imiz olacaktı ama kısmetimiz değilmiş.
Yani bu bir şans.
Bir şans.
Evet.
Evet. Neyse, bizim içimizde kaldınız ya. Bu kadar çok film çevirdiniz. Hollywood'da olsaydınız bunlar olmaz. Tarihi filmlerde de çalışmaya devam ediyorsunuz. Battal Gazi Destanı çekiliyor ve siz orada Cüneyt Arkın'la başrolü paylaşıyorsunuz.
Ha, tabii tabii.
Tarihçi Hammer.
Evet. Evet, evet, evet.
Burada da büyük bir cesaret. İki büyük oyuncuyu bir arada.
Evet. Etli güzel bir roldü yani. Onun için hiçbir sakınca görmedim, oynadım. E, Atıf Yılmaz'la çektikten sonra.
Denecek bir şey yok yani.
Yani o zaten dengeyi kurar diye düşündüm ve kurdu da yani. Dedim bu.
Yenişemediğimiz cenklere.
Dostluğa, kardeşliğe Amer Usta.
Hanginiz daha kuvvetlisiniz merak ediyorum.
Uzun sözün kısası bu kahpe bizi kapıştırmak istiyor.
Kapışalım Amer Usta.
Ne olur.
Silahı sen seç evlat.
Maksat kan dökmek değil ustam. Gel seninle güreş tutalım.
Ben hazırım evlat.
Yalnız izin verirsen benim bir şartım var. Sen beni yenersen...
Ee?
Hayatımın sonuna kadar senin dostun, kardeşin, yoldaşın olurum. Senin tarafına, senin dinine geçerim.
Yenilirsem?
Eh, o zaman sen benim dinime geçeceksin.
Yamansın evlat. Pekala. Kabul.
Sağ ol Hamer Usta, seni yenmeye çalışacağım.
Remzi Jöntürk Hasret diye bir film çekiyor.
Hmm. Evet. Cengiz Aytmatov'un hikayesinden yola çıkarak Hasreti yap, yapmaya karar vermiş.
Evet.
Okuduğum senaryoyu şart buldum. Dedim oynuyorum.
Küçük bütçeli bir film.
Evet, minik minik ülkelim.
Yani minik bir bütçeyle çekilmiş. Hatta Antalya Film Festivali'ne katıldı.
Evet.
Kimse bu filmden bir şey beklemiyordu. Ama orada Fikret Hakan vardı. Gene ödülü kaptı. Kaçıncı Antalya ödülünüz bilemiyorum.
Üçüncü.
<laughs> o, o üçüncü Antalya ödülünüz.
Üçüncü, evet.
Gerçekten çok hoş, çok güzel bir film oldu.
Evet.
Fikret Hakan, ben yönetmenlik çalışmalarıma başlıyorum. Ben de filmi çekiyorum dedi ve sürgünden geliyorum filmi çektim.
Evet. Sürgünden gel. Sürgünden geliyorumu şunun için çektim. İleriki yıllarda e, Avrupa'ya, Batı'ya açılabilecek filmlere imza koyan bir yönetmen olmanın başlangıcını sağlamak için. E, şöyle diyeyim, dört beş tane film yapayım. Bu aktörlük furyası zayıfladığı zaman, belli bir yaşa geldiğim zaman yönetmenliğe tam olarak geçeyim ve kafamdaki filmleri yapmaya başlayayım diye düşündüm.
Ama Türk sinemasının, yani Yeşilçam sinemasının bu kadar erken batacağını düşünemedim. O da tabii bir yığın özel nedenler oldu biliyorsunuz. Ee, önce video denen şey çıktı.
Televizyon geldi, video geldi.
Televizyon geldi. Ardından renkli televizyon geldi. Bir balta da o vurdu. Ardından e, özel televizyondan çıktı. Bir balta da o vurunca Türk sineması zaten umduğumuz tarihten çok daha önce mevta oldu, çöküntü oldu.
Çöküntüye uğradı.
Daha dün gibi. Evet. Dün gibi. Seni... Seni kollarıyla bacaklarıyla sıkıştırmış öpmeye sıkmaya çalışıyordu. Kapıdan ne zaman fırlayıp tornavidayı kaç defa kaç defa kaç defa sapladığımı bilmiyorum. Ama iğrenç çığlıkları hala kulağımda. İşte o gün dünyanın en büyük safiyetini çalmaya çalışan namussuzluk bugün Selim Baba'yı aldı. Şimdi zil çalacak. Dersiniz tabiat bilgisi değil mi? Sen çocuklara insan tabiatındaki namussuzluğu anlat. Alçaklıkları anlat. İftiraları anlat. Dağları bayırları nasıl olsa öğrenir onlar.
Melodram bir film çekiyoruz. Üvey Ana.
Ha.
Aman Allah'ım. Zeynep Aksu, Sadri Alışık, siz.
Evet. Yok yok.
Yok yok. Erkan'ın yönetmenliğinde çekiliyor. Biraz da eline mendilli gözü yaşlı yapalım diyorsunuz insanlara.
Evet, evet. Melodram da oynamadık.
Evet.
Oynamadığımız şey kalmadı.
<laughs>
Artık durum netleşiyor. Profesörümle son konsültasyonumuzu yaptık. Gül'ün sağlık durumu hakkındaki kesin cevabımı bir haftaya kadar vereceğim.
Beni inandıracak olan ne röntgen filmleri, ne profesörleriniz, ne de incelemeleriniz. Onun iyileşeceğine bir şekilde inanırım. Siz, Gül artık tamamen iyileşmiştir, onunla evlenebilirim dediğiniz an.
Evlenmek mi? Gül benim için bir rüya. Olmayacak bir hayal.
Bu hayaliniz gerçekleşecek, söz veriyorum size.
Çok sevinçliyim. Gül'le beraber altın kalpli bir kardeş kazandım.
Kemal Gülbaşar öyküsü var bir tane. Türkan Hanım'la beraber Cemo'yu çektiniz. Çancı Ustası Memo.
Aa, Cemo. Sevgililerinden bir tanesidir. Gene Atıf Yılmaz'la, sevgili ustamla yaptığımız, e, sevgili Türkan Şoray'la beraber oynadığımız, evet, e, en son planda.
Kaza geçirdiği film. Çok ilginçtir.
Düşünün. Yani o gün artık seti bitiriyoruz. Atla işte bir koşma sahnemiz var beraber.
Koşarken bir ara baktım yanımdaydı. Başımı şöyle çevirdim. Bir daha baktım, ikinci bakışımda Türkan attan uçuyor. Yani hiçbir şey yapmama imkan yok. Çünkü dört nal gibi gidiyoruz yani, kaptırmışız böyle. Döndüm geldiğim zaman zaten yerdeydi canım.
Allah bize bağışladı onu.
Evet yani.
Çok büyük bir kazaydı.
Çok zor günler geçirdi kızcağız ama çeker herhalde.
Gerçekten. Hala da onun ızdırabını çekiyor.
Çünkü e, az buz iş değildi yani.
Boyunda kırık var.
Zor bir işti. Genç bünye olduğu için yendi onu tabii belli bir zaman içinde. Ama gene de kolay bir iş değildi.
Çok zor. İşte sinema zor.
İşte, işte bu bizim sinemamızın en büyük eksikliklerinden bir tanesi.
Dublör.
Dublör yok. Halbuki o, o planlarda dublör olsa hiçbir şey olmazdı.
O düşmesini de bilir, <laughs> yürümesini de bilir.
Türkan'a hiçbir şey olmazdı tabii yani.
Tabii, tabii.
Bu Murat suyu anam Kevi'nin mezarıdır. Zorba bir ağa, anamı bilek gücüyle kaçırmaya yeltenmiştir. Özünü savunmak için anam kendini suya atmıştır. Babamın beni er gibi yetiştirmesi bu sebebedir Memo.
Bundan öte erlik taslamayasın Ceylan. Sen erine gönlünle yenilmişsin.
Yine yasaklanmış bir film var. Pir Sultan Abdal.
Evet. Şimdi Pir Sultan Abdal Türkiye'de büyük bir çoğunluğun, e, aslında bütün Türk halkının e, gözdesi olan büyük bir ulu şairin ve düşünürün e, hayatı üzerine. Ama işte <clears throat> yani Pir Sultan Abdal gibi filmi yasaklayıp kuşa çevirmek, en güzel sahnelerini gıdık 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 kesmek, evet kesmek, atmak.
Deyişlerini, dörtlüklerini kesip atmak onlar.
Yani bunlar e, seyirciyi uyutacağına daha çok, daha da çok öfkelendiren şeyler oluyor yani. Ankara'ya bunları anlatmak gerekirdi ama o yıllarda mümkün değil, anlatamazdık ve anlatamadık zaten yani.
Terlediğin yetişir Hızır, yola gideceksin, kendini daha fazla telef etme. Sen o gülü sökemezsin. Ama İstanbul'a gider, okur, büyük makama geçersin, paşa olursun. Şu Sivas'a vali bile gelirsin. Gelir de bizi bile asarsın.
Gider ayak bizimle şaka edersin pirim. Bunları düşünmek bile bize yüz yıl yıkansa çıkamayacak kir olur. Senin karşına çıkacağıma kara toprağın altına girerim daha iyidir pirim. Ah etmesin, Allah uzun ömür versin pirim. Kalın sağlıcakla.
Sinemamız artık krize giriyor. yetmişli yılların ortalarına geliyoruz. Siz gene varsınız ama az film çekiliyor artık. Şerif Gören'in Köprü diye bir film.
Köprü. Orada da işte kötü adamım ben. Yani göya.
Ama ama başka bir kötü o.
Değil mi? Başka bir kötü adam.
Yani affetmeyen kadındaki gibi değil yani.
Değil.
Bu başka kötü.
Evet, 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 evet.
<laughs> Salcı rolünü oynuyorsunuz. Ne hoş, ne güzel görüntüler vardır orada.
Evet. Çok, çok müthiş bir film. Şerif de onu çok güzel çekti. Şiir gibi çekti kerata ya. Müthiş. Tabii Şerif, Türk sinemasının yetiştirdiği en iyi teknisyen yönetmenlerden bir tanesi.
Mutfağından gelme. Çok önemli.
Mutfağından gelme tabii, tabii. Benim bu mutfaktan gelenlerin içinde iki tane adamım vardır. Ee, bir tanesi de Şerif'tir işte bu.
Gerçekten çok iyi. Çok güzel.
Evet.
Ee, daha sonra da bir sürü güzel filmi imzalarını attı. En büyük ödüllerimizi almamıza sağladı yani.
Tabii. Tabii, tabii. Tabii.
Köylünün bize ihtiyacı kalmadı mı bittik demektir.
Dinle beni abi.
Asıl sen dinle beni. Sen ki benim kardeşimsin, canımsın. O köprüyü başkası yapmaya kalkışsa sen mani olmalısın. Doğrusu budur çünkü.
Sizler için canımı veririm abi. Bilirsin. Ama bu köprü lazım bu köye. Hepinize çok faydalı olacak.
Faydası batsın. Senden köprü isteyen mi var? Murat senden bir can aldı ama bu kadar da can besleyip büyüttü. Onun ekmeğini yedik hepimiz.
Dünyada salcılıktan başka geçim yolu yok mu?
Yok! Bizim için yok! Sal bizim ekmek paramız. Mecburuz, muhtacız ona. O sal sayesinde adam oldun sen.
Bu köprü yapılacak abi.
Yapılmayacak.
Politik yıllar, yetmişli yıllar içerisinde sonuna doğru yaklaşıyoruz. Yavuz Özkan Demiryol diye bir film çekiyor.
Ha, Demiryol, evet.
Gene grevli bir film. Türkiye kaynıyor ve siz o filmde oynuyorsunuz.
Tarık Akan'la oynadık, evet, evet.
Sevda Aktoy da var.
Müthiş bir filmdi, müthiş bir filmdi. Çok zordu ama e, <clears throat> şey e, Yavuz Özkan bu işi çok iyi kıvırdı, çok iyi çekti.
Söylenecek her kelime, her plan, çekilecek her plan yanlış olaylara aksettirebilecek yıllarda. Çok hassas, çok hassas olmak gerekiyordu.
Evet, tabii, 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 tabii. Ama kimse de filme pislik atamadı yani.
Yok, gayet iyi, gayet güzel, söylevci bir film oldu.
Evet. Evet.
Arkadaşlar, bana kalırsa iş bu kadar basit değil. Çalışan işçi sayısı az olabilir ama biz olaya sayıyla bakmamalıyız. İyice belli oldu ki grevimiz çok yönlü saldırılarla karşılaşacak. Sendikamızın verdiği yetki çerçevesinde gece gündüz demeden burada hazır beklemeli, gelecek saldırıları önceden karşılamalıyız. Bu durumda disipline uymayan genç arkadaşlar önem kazanıyor. Onlarla daha ciddi konuşmalı, oyuna gelmemek konusunda dikkatlerini çekmeliyiz. Çalışan işçilere de yaptıklarının doğru olmadığını bir güzel anlatmalıyız.
Haklısın. Ben de katılıyorum. Kabul.
Sinan Çetin'le Bir Günün Hikayesi.
Ah, o da, o da çok sevdiğim filmlerden bir tanesidir.
Bir maden kasabasına geçiyor.
Ee, Sinan Çetin'in de ilk filmi.
İlk filmi. Nur Sürer, onun da ilk filmi.
Ee, tabii, değil mi? Tabii.
Nizamettin Arıç, türkücü, onun da ilk filmi.
Nizamettin Arıç. Doğru, doğru.
<laughs>
Ertuğrul Şenkal'ın ilk, ilk kameramanlığı, yani Aslanlık'tan sonra hatırladığım kadarıyla böyleydi.
Evet.
Onun da ilk filmiydi hatırladığım kadarıyla.
Ya, ilkler, evet.
Hep ilkler filmi olmuş.
Zaten ee,
Bir, bir tek onların içinde kart olarak ben kalmışım demek ki.
estağfurullah, biz onu bir günün değil de ilk günün hikayesi desek olacak gibi duruyor.
<laughs> Evet, evet, evet.
Çok ilginç bir film. Bir kardeşinin ölümüyle evlilik olayını üstlenir.
Evet.
Siz onu işte şey yaparsınız.
Çok güzel hikaye, çok.
Güzel bir hikayesi var. Mehmet Soyarslan e, iddialı bir film yapacağım dedi. Toprağın terini Güngör Bayrak'ı çektiniz.
Toprağın teri, evet, evet.
Fakat olmadı o film. Öyle, evet.
Onda da çok uğraştık. Yani Amerikan tarzı bir e, e, film yapayım dedi. E, rahmetli Natuk Baytan çekti. İyidir. Sinema işini biliyorsun, Natuk rahmetli çok temizdi. E, elimizden geldiği kadar asıldık.
Bugün hiç yardımcı olmadın bana Kemal. Bak, köylümüz umduğumuzdan çok daha çabuk topladı dört milyonu. Yarın müteahhide gönderiyoruz parayı. Ne derdin var? Neden suratın asık?
Abi, iki güne kadar başlık parasını veya tarladaki hisseni vermezsen gülü başkasına vereceklermiş. Sana bugüne kadar bu konuyu açmadım. Artık bu meseleyi halletmenin zamanı geldi.
Delirmiş mi bunlar? Biz bir gaye uğruna her şeyimizi ortaya koyarken nasıl sık boğaz ederler seni? Biliyorsun, bizim tarlamızın olduğu yeri şirketteki hissemize dahil ettik. Orada fabrika kurulacak, onu veremezsin. İki günde bu para nasıl bulunur peki?
Bunu düşünmek bile istemezdim ama toplanan paradan başlığı ödesek, eksiği tamamlayınca da müteahhide versek olmaz mı abi? Ne dersin, olmaz mı?
Bu para bütün köylünün emeği, canı, kanı, bu insanların, bu toprağın teri.
Efendim, sinemada varsınız. Hep var olun. Hep yaşayın. Sizi o kadar çok seviyoruz ki.
Merhaba Türkiye. Ben de aktör olarak yeni geliyorum. Kart bir aktör olarak ama yeniden geliyorum.
Her zaman kapılar açık, kartı martı yok. <laughs> Kalbimizin kartı o, yani kart vizitimiz o bizim.
Sağ olun. Sağ olun.
<laughs> Başka bir kart o. Ayaklarınıza sağlık. Ne niyetinizle geldiniz.
Teşekkür ederim.
İyi ki varsınız efendim.
Ee, bu kadar güzel programlar yapmayı düşündüğünüz için sizi de kutluyorum gerçekten. O kadar aptal saptal magazin programları yapılıyor ki bunların içinde böyle sanatsal ağırlığı olan sanatçıların sancılarına eğilen program yapmak gerçekten e, çok yürekli bir iş, güzel bir iş. Kutlarım sizi.
Çok teşekkür ediyorum.
Kanalda kutlarım.
Sizin gibi birisinden bu onörü almak benim için büyük bir mutluluk.
Rica ederim.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bir dahaki programda görüşene dek hepinizin hayatı Türk sineması gibi toz pembe ve mutlu sonlu geçsin.
Dağların ceylanısın oy Cemo, bağların seyranısın vay Cemo. Ben senin gözlerine vurgunam, gönlümün sultanısın oy Cemo. Karşıda maralı gezer oy Cemo ceylan Cemo, saçlarını tarar gezer oy Cemo ceylan Cemo, al bizim maralı.